Valla 5 enstantanede gördük kendisini.
Evet.
Hatta şunu söyleyeyim hocam. 2 korner kullandı. 2 tane. Yani Galatasaray'ın hani bir ara bir 200 kornerde bir gol bulmuştu. Yani Emirhan o kornerleri kullansaydı mesela Galatasaray'ın 8-10 tane golü olabilirdi. Çok güzel iki korner kullandı. Bakın kornerini bile övesim geldi. Tabii genç çocukları seviyoruz. Siz bakmayın demin ben hani yaş ortalaması dediğime.
Evet.
Hani bu çocuklar çıksın, forma şansı bulsunlar. Ama Beşiktaş'ın problemi, Galatasaray'ın problemi bu değil. Yaş ortalaması, genç oyuncu oynatmak falan değil. Maç kazanmak. A takım bunlar. Bu takım bence favori. Ben bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Hiç konuşulduğuna, yazıldığına tanıklık etmedim. Ersin Süper Kupa finalinden sonra aynen şöyle dedi. Ki biliyorsunuz Mert Günok ufak ufak alıyordu kaleyi. Sakatlanana kadar. Hani Mert,
Evet.
Garip bir şekilde.
yani tercihin Mert Günok olduğu çok belliydi. Ersin ne dedi biliyor musunuz? Önder hocamı da kutlarım. İlk kupasını kazandı dedi. Ersin, Önder Karaveli ve Beşiktaş'la uzun bir yolculuk düşünüyor. Ghezzal'ın da benzer demeçleri var. Ersin, genç Türk kaleci. Ghezzal, yabancı yıldız oyuncu.
Kupayı kaldırırken hocayı davet etmesi zaten takımın ne istediğini çok bariz bir şekilde
Evet.
Ghezzal'ın da çok eti.
gösteriyordu.
Pjanic beni yerimde oynatmaya başladı dedi Önder Hoca geldikten sonra.
Evet. En önemlisi o zaten.
Evet.
Yani biz şunu anladık ki Sergen Hoca'nın gidişinde bir futbolcu, teknik adam kimya bozukluğu olmuş. Ve şunu da net anlıyoruz ki Önder Hoca'ya futbolcuların onayı ve desteği tam.
Tribünlerin de öyle Sergen.
Hocam derin bir ah çekti bu
Vallahi bizim de öyle.
Hepimizin.
arada
Ben şöyle diyorum.
Beşiktaş taraftarı da öyle.
girmeden önce.
Kendimi kötü hissettiğimde keşke Beşiktaş bir maç kazansa da ya da kaybetse de aynı şekilde. Keşke bir Beşiktaş maçı olsa da Önder Karaveli bir maç sonu demeci verse.
Evet.
Ben hakikaten kendimi iyi hissediyorum ya.
Evet.
Normal insanlarla normal bir sektörde olduğumu düşünüyorum. Önder Karaveli gibi, Ahmet Akcan gibi futbol adamları konuştukça ben kendimi oh be iyi ki bu sektördeyim diyorum.
Evet.
Şimdi çok keyif alıyorum. Hem Önder Hoca'dan hem Emirhan'dan. Ama diğer taraftan da şunu diyorum. Ya biz böyle hikayelerden çok hoşlanıyoruz.
Öyle hocam.
Yani o gün biz programdaydık.
Romantiz.
Emirhan'ı evet gördük. Gerçekten iyi bir performans sergiledi ama onu yaparken de oyun içinde biz burada kendi kendimize ya keşke burada çalım atmasaydı, keşke topu kaptırmasaydı tarzında yorumlar da yapmıştık. Maç bitti. Biz Emirhan'ı öyle bir anlattık ki sanki hiç hata yapmadan harika işler yapmış gibi. Yani programın başındaki sabır ve şok.
Bizim her şeyi buna göre değerlendirmemiz lazım. Bakın şunu istiyoruz, marka değeri. Kulüpler daha çok para kazansın. Daha çok para kazanmaları için sportif başarı, marka değeri olmazsa olmaz. Avrupa'da milli takım bazında, kulüpler bazında o başarılar gelsin. Bunun için de bizim şimdi Önder Hoca'ya, bizim şimdi Emirhan'a gösterdiğimiz bu ilgiyi, onlar kötü de oynasa, onların yüzünden şampiyonluğu bile kaybetsek, göstermeye devam ediyorsak, sabırla onların gelişmeleri için biz onları destekliyorsak, o zaman bence istediğimiz yerlere varırız. Ama biz de belki de bu işlere girerken daha bir hata yapıyoruz. O da şu, futbolda bence olmaması gereken belirli yanlışlarla biz doğru mesajlar vermeye çalışıyoruz. İşte onlardan biri de sakın üzerine alınma. Hep böyle konuşulur, hocası için oynayan futbolcu. Ya günümüz futbol gerçeğinde bunun yeri yok. Hocası için bir futbolcu bir maç oynar, iki maç oynar, 3 ayda oynar. Ama sürekli oynayamaz. Bizim futbolculara tabii hocası için yeri geldiğinde hocası için de oynayacak.
Kendisi için oynar en başta.
Ama kulübü için, ki bazen kulübü için de bir sene iki sene oynar. O kulüp de değiştiği zaman o kulübü için de oynamamaya başlayabilir. Günümüz acı da olsa gerçek profesyonellik anlayışında kendiyle yarışan, kendisi için oynamayı ama her maçta kazanmayı hedefleyen bir zihniyet belki de başarıya biraz daha fazla gidiyor. Hem Emirhan'ın hem de Önder Hoca'nın gelişimlerinde bunu da ön plana çıkarmak lazım. Yani Önder Hoca, ben illaki bana Beşiktaş'ta ne görev verirlerse iyi bir Beşiktaşlı olarak bunu yapacağım zihniyetiyle, kararlılığıyla bu meslekte ilerlemeye çalışıyorsa günün birinde yarı yolda kalacak. Bu dönemde onu en çok destekleyenler diyecekler ki ya günümüz sert profesyonellik anlayışında o rekabetin içine girmedi. Kendi egosunun peşinde koşmadığı için de Beşiktaş'a hizmet aşkıyla yarı yolda kaldı diye bunu bu şekilde bile eleştirenler olacak. Bu dengeleri bizim çok iyi sağlıyor olmamız lazım.
Evet.
O yüzden belki de bizim bence bu kirlenmiş futbol anlayışımızın içine Emirhan gibi, Önder Hoca gibi tertemiz, hele hele bu dönemde masum, iyi niyetli, hatasız insanlar gelince bizim için bir nefes oluyor. İşte bu nefesleri çoğaltmak Türk futbolunun çıkarına olur.
Kesinlikle.
Ya Beşiktaş için gerçekten çok zor bir maç. Bu maçı oynamaya çalıştım, oynayamadım. Rize'nin kadrosu, oynayacağı oyun kafamda tam olarak var. Ki Hamza Hoca ile ilk maçı kaybetmişlerdi. 5 maç üst üste içeride kazandılar. Son Antep maçını kaybettiler. Takımda da çok olumlu gelişmeler var.
Evet.
Beşiktaş'ı çok zorlayacaklar.
Beşiktaş'ın 11'ini bilmiyorum ama bu 11 bu dizilişle sahada olursa oradaki görev tanımlarını öğrenmek lazım. Dönem dönem üçlü dizilişlerde biz oyunun her iki yönünde bazen çok zorlanıyoruz. Bazen oradaki uyumsuzluktan rakibe defansif yönde çok pozisyon verip ofansta da istediğimiz etkiyi sağlayamayabiliyoruz. Beşiktaş'ın oradaki görev tanımını bence görmek lazım.
Ben hocama şunu sorayım. Yani Güven Batshuayi ben hep hayalini kuruyordum. Güven'e yazık oluyor. Batshuayi varken oynayamıyor. Çok özel bir oyuncu olduğunu söylüyordum. Böyle bir çılgınca bir hamle yapabilir mi Önder Hoca?
Yani bu bende çılgınlık değil çünkü iki santroforla oynamayı o iki santroforun çok iyi bilmesi lazım. Bazen ikisi birden tek santroformuş gibi önde bekliyorlar.
Evet.
Sağa sola deplase olmuyorlar. Onlara top getiren adam da olmuyor ama ikisi ortak bir şekilde yeri geldiğinde biri kanada çıkıp kanat oyuncusu olup diğerine servis yapmayı düşünüyorsa bu onlar için ayrı bir zenginliktir. Veya kanatlardan aldığı desteklerde hareketli bir şekilde birbirlerine alan yaratıp o eskiden olduğu gibi çapraz koşulları iyi yapabiliyorlarsa bu da onlara ayrı bir zenginlik katar ama şu anki özellik olarak benim olabilir diyebileceğim ikili. Batshuayi geniş alanlarda çok koşmayı, devamlı arayış içinde olmayı seviyor. Onun eksiği o son vuruşlarda biraz. Rahatsız olmasın kendi. Bizim Güven'i de o konuda biraz daha iyi buluyorum. Sanki Batshuayi biraz daha geniş alandaki etkide Güven'e o fırsatları yaratacak olursa iyi bir ikili olabilirler. Kaldı ki yeri geldiğinde Güven'in sadece bitiriş değil, aynı zamanda oyun kurgusu ve asistleriyle de
Evet.
Şu
Batshuayi'ye pozisyon
Hocam Önder
demeye çalışıyorum.
Evet.
Hoca'nın ilk maçı Kayserispor maçını iki oyuncu beraber çözdü zaten.
Mesela evet.
Yani Güven Batshuayi işbirliği çözdü maçı.
Evet ama orada önde
En güzel örnek ona
Oğuzhan da vardı.
ikili değil de orada biraz da Oğuzhan Güven'in girmesiyle oluşturulan tepkiye Batshuayi orada katkı
Evet.
Şenol Güneş döneminde Trabzonspor şampiyonluğu oynarken Umut Bulut, Burak Yılmaz.
sağlamıştı.
Hı hı.
Bir öncesinde Gökhan Ünal, Umut Bulut. Yani o şekilde ikililer birbirine tamamlayıcı, dediğin gibi biri kanada gidip birbirlerine asist yapıp rakip savunmayı biri dağıtıp diğeri boş alan bulup gol atma.
Hı hı.
Aslında çok mantıklı, denenmeli. Ama şimdi o kadar eksik varken diyorum hani önde iki hücumcu bir de geriye gelmezlerse baskı yediklerinde o zaman eyvah eyvah dersin.
Orada sıkıntı olabilir.
Ama iki hücumcu dışındaki sahaya çıkan kadro bayağı defansif bir kadro.
Ama öyle mecburen ama ben az önce Salih yok dedin ya, kadroda gördüm ben mesela.
Yani bu iki hücumcunun yükünü bu kadro bir zahmet taşısın.
Salih bu kadar yokluk içinde oynayamıyorsa demek ki Salih hiç çalışmıyor. Kusura bakmasın yani Önder, hadi Sergen Hoca görmedi de Önder Hoca da mı görmüyor yani? Nedir bu Salih'in durumu ya?
Bazılarında rahatsızlıklar var. Salih neden kadroda yok bilmiyorum. Ama Beşiktaş'ın son dönemdeki bence olumlu oyununun başarılarının temelinde orta sahadaki gücü vardı. Eğer bu bahsettiğimiz orta saha yarın çıkıyorsa üretkenlik adına biraz sıkıntı olabilir.